Merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber ne yapacağız Çınar?
Ne
Kitap okuyacağız, evet. Bunlar Çınar'ın en sevdiği kitaplar değil mi Çınar?
Evet.
Bakalım hangi kitaplar varmış? İyilik, Uzaya Yolculuk, Scooby-Doo, Köpek Marley, Pisi Pisi ve Pepe. Peki bugün hangisini okumak istersin Çınar?
Bunu.
Al o zaman onu eline. Diğerlerini de toplayıp bana ver. Onları yerine koyalım anneciğim. Ver bakalım. Pepe ile Pisi Pisi'yi de ver. Pepe'yi de ver. Bunları alalım. Şimdi Scooby-Doo'yu okumaya başlayalım. Açtın mı ilk sayfayı? Bakalım ilk sayfada ne diyormuş? Scooby-Doo'nun kocaman bir resmi var değil mi Çınar?
Bir.
Peki orada hangi rakam var?
Ben yakama.
Kaç o? 1.
Bir.
Evet, bakalım altında ne yazıyor? 1. Aç köpeğin atıştırmalıkları kayıptı. Aa diye bağırdı Scooby-Doo. Aa, Scooby-Doo düşüyor merdivenlerden aşağı sanki değil mi? Ay çok heyecanlı.
Evet.
Hemen çevir bakalım ikinci sayfayı. Hemen çevir. Çok çevirdin. İkinci sayfa. Neredesin ikinci sayfa? Evet, burada.
Burada.
Aa, burada da Scooby-Doo ile arkadaşı var değil mi Çınar?
Evet.
Bakalım burada ne yazıyor? 2.
2.
Scooby-Doo ve Shaggy bu işi çözmeye kararlıydı ve bunun için iki kola ayrıldılar. Aa, iki farklı tarafa gittiği için iki kola diyor değil mi annem?
Evet.
Çevir bakalım bir sonraki sayfada maceranın devamında ne oluyormuş? Hey, bak burada Scooby-Doo ağaçların arasında, ağacın altına mı kazıyor Çınar o?
Hı.
Peki orada hangi rakam var sayfada? Kaç yazıyor?
3.
3. Peki ne yazıyormuş bakalım. Scooby-Doo 3 ağacın altına da baktı. Atıştırmalıklar kesinlikle burada değildi. Hala bulamamış Çınar kayıp atıştırmalıkları. Çevir bakalım sayfayı. Allah Allah, nerede acaba Scooby-Doo'nun atıştırmalıkları? <laughs> Alıştırmaları diyecektim. Aa, bak burada kaç yazıyor Çınar?
4.
4. Scooby-Doo 4 kayanın altına baktı. Atıştırmalıklar burada da değildi. Gördün mü Çınar?
4.
Scooby-Doo çok üzgün gözüküyor değil mi?
Evet.
Çünkü hala bulamamış. Hadi çevir bakalım bir sayfa daha. Bakalım bulabilecekler mi? Ay çok mu pis kokuyor acaba? Burnunu tutmuş. Bak onlar ne Çınar? Ne o resimdeki fotoğraftakiler neler onlar öyle pis pis? Çöp mü anneciğim?
Çöp.
Bir sürü çöp var değil mi?
Evet.
Peki orada hangi rakam var?
5.
5. Scooby-Doo gitti ve 5 çöp kutusu kokladı. Neredeyse burnunun direği kırılacaktı. Ama yine de atıştırmalıklarını bulamamış. Ya Çınar nasıl bulacak Scooby-Doo bunları? Hadi bir sayfa daha çevir anneciğim.
Ay ne kadar güzel. Neler var orada? Neymiş onlar? Sosisli mi?
Aha, sosisli.
Çok lezzetli gözüküyor değil mi? Scooby-Doo ne yapıyor orada?
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Sosislileri yiyor değil mi anneciğim?
Evet.
Bakalım orada hangi rakam var sayfada?
6.
6. 6 artık yemek vakti gelmişti. Öğle yemeği dedi Scooby ve kendine 6 sosisli sandviç ısmarladı. Say bakalım 6 tane miymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5,
Bir de İngilizce sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2,
6 taneymiş. Çevir bakalım sayfayı.
7.
7. Oo, baksana Scooby-Doo hala doymamış. Hiç doymuyor bu ya. Değil mi Çınar? Ne kadar çok yemek yiyor.
Evet.
7. Sonra üstüne bir de 7 sandviç ısmarlamasın mı? Ekstra peynirli tabii ki. Ya Allah Allah, hiç doymayacak mı bu köpek? Bir sayfa daha çevir bakalım anneciğim. Ay hala mı yiyor? İnanmıyorum Çınar. Hangi rakam o?
8.
8. Say bakalım 8 tane mi tatlı var Scooby-Doo'nun elinde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 5,
İnanmıyorum. 8. Scooby-Doo tatlı için 8 elmalı tart istedi. Nefis diye havlamış Scooby-Doo. Hiç doymuyor. Bir sayfa daha çevir anneciğim bakalım. 9. sayfamız nerede?
Burada.
Evet, bulduk. <gasps> Ne yapıyorlar onlar Çınar pipetlerle?
Ne yapıyor?
Ne yapıyorlar ben de anlamadım. Hadi bir okuyalım. Hangi rakam o?
9.
9. Shaggy geldiğinde Scooby çoktan 9 milkshake içmişti. Shaggy hemen sevinçli haberi verdi. Atıştırmalıkları bulmuştu. Çınar bak, Shaggy'nin elinde atıştırmalıklar var. Scooby-Doo'nun atıştırmalıklarını bulmuş değil mi anneciğim?
Evet.
Aa, çevir bakalım sayfayı. Ay kaç rakamı o?
10.
10. Shaggy yere 10 atıştırmalık koydu. Elini okuyamıyorum.
0, 1.
Evet, 0 ve 1. Atıştırmalık koydu ama artık Scooby'nin yiyecek yeri yoktu. Bak Shaggy bulmuş hepsini ama Scooby-Doo'nun karnı çok ağrıyor, gördün mü?
Hı hı.
Karnı ne kadar şişmiş. Niye o kadar şişti Çınar? Çünkü çok fazla yemek yedi değil mi?
Evet.
Peki o kadar fazla abur cubur ya da yemek yemeli miyiz? Yememeliyiz değil mi?
Evet.
Yeteri kadar yemeliyiz, abur cubur yememeliyiz. Annemizin verdiği yemekleri yemeliyiz değil mi?
Hı hı.
Peki tabağımızdaki yemekleri bitirmeli miyiz?
Hı hı.
Hı, onları bitirmeliyiz. Ama sürekli abur cubur yememeliyiz değil mi anneciğim?
Evet.
Mesela bak bakalım bu tarafa.
Bak bakalım bana. Şimdi ben sana birkaç bir şey soracağım. Sen de bana sağlıklı mı değil mi onları söyle. Ver bakalım kitabını. Dön bakalım bana. Kameraya doğru bak. Şimdi Çınar, çikolata sağlıklı mı?
Değil.
Değil. <laughs> Aferin. Peki cips sağlıklı mı?
Sağlıklı.
Hayır, cips sağlıklı değil. Peki muz sağlıklı mı?
Sağlıklı.
Sağlıklı, çak. Evet. Peki yumurta sağlıklı mı?
Sağlıklı.
Çak. Evet. Peki şeker sağlıklı mı?
Değil.
Değil. Doğru cevap çak. Ay çakamadık bir daha. Çakamadık. 1, 2, 3. <laughs> Çınar. Peki süt sağlıklı mı?
Sağlıklı.
Evet. Peki kola sağlıklı mı?
Sağlıklı.
Kola sağlıklı değil, zararlı, değil mi?
Evet.
Peki ne diyoruz? Arkadaşlar, çocuklar bol bol meyve ve sebze yemelisiniz, değil mi Çınar?
Evet.
Sütünüzü içmelisiniz. Çınar içiyor mesela her gün, değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi arkadaşlarına görüşürüz diyelim. Tamam mı? Videomuzu burada bitirelim. Sonra başka videolar çekelim. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bakın.
<laughs>